Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size camın önünden bir giriş yaptım. Çünkü Eslem'le Belinay'a şöyle şeyler aldık annemle ve şimdi onları göstereceğiz. Videodayım bir sorun olur mu?
Hayır gerek yok. Ben dur işaretleyeyim bir dakika.
Elimdekileri arkama sakladım.
Hmm, gidene getirin. Ama dur eğer böyle oynayıp böyle masaya ihtiyacımız var mı?
Tabii ki de var.
Tamam o zaman hadi getireyim.
Arkadaşlar ben arkamda şöyle saklıyorum.
Ya çok merak ettim.
Arkadaşlar merhaba herkese.
Şöyle arkamdalar.
Aa bu arada arkadaşlar hepinize merhaba.
E, Merhaba arkadaşlar.
Siz ne yapıyordunuz Belinay?
Elimizde.
Ee, benimle kitap okuyordum.
Hayır dur Belinay da konuşsun.
Evet konuşmayalım.
Belinay ne yapıyordunuz?
Ar- Arkadaşlar benim telefonum kırıldı bakar mısınız?
Oyuncak telefondan bahsediyor.
Ee, benimle arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar başımın üstünde yeri var kitabını okuyor. Bunu siz isterseniz Trendyol'dan alabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar elinizde bana. Şurada bir boyalar ve şurada her şey var keki çekebilir arkadaşlar.
Ha evet. E,
Ama bir tane kocaman sürprizimiz gelmişti onu aldı. Zaten düşmeden önce balık geldi.
Artık vereyim mi Belinay?
Arka, bekle dur arkadaşlar Belinay sürp- kocaman sürprizimizi derken hani Migros'ta olur ya büyük Migros'larda şöyle. Slime! Arkadaşlar gel arkadaşlara göstereyim. Gösterdim mi sen bilmiyorum ama.
Tam göstermedim.
Evet şöyle.
Slime.
Ben de slime.
Aa ben krem getireyim hemen. Bir dakika geliyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar kremi götürüyorum. Geliyorum.
Evet arkadaşlar geri döndük.
Arkadaşlar bu ve bunlar var. Hepsini aldım.
Arkadaşlar bu krem Belinay bunu oynayacaksa. Bence ilk önce bunu açalım ne dersin?
Olur bunları da kaldıralım ya.
Beloş açsın. Onları bana verin köşeye koyalım.
Olur.
Alın.
Şöyle verin bana. Oo.
Arkadaşlar bakın bir şey.
Şimdi ben bir arkadaşlar ambalajını göstereyim yakın çekme. Arkadaşlar burada penguen var. E, to, e, Krabby Surprise diyor.
Dur netlemedi. He netledi.
Lollipop mu çıkacak acaba?
Ya ben
Lollipop gösteriyor.
Bence şimdi Beloş'a ver. Sonuçta Beloş'un oyuncağı.
Evet aç bakalım. Açamazsan yardımcı olabilirim.
Kutu şekli lollipop'u andırıyor. Belki odur.
Olabilir.
Aç, aç ucunu aç ben de ben de açayım.
Ama dur ucunu şuradan açayım mı böyle daha güzel olur.
Hadi canım bıçak kullanalım.
Anne onun dezenfektanı değil mi?
Tabii ki de. Slime'ı da sildik. Krem zaten evdeydi.
Çünkü arkadaşlar biz habersizdik buna.
Tamam.
Heh, şuradan söküp açabilirsin.
Tamam hemen.
Çöpleri de şuraya koyayım.
Belinay beğendin mi?
Beğendim.
Arkadaşlar bunu BİM, BİM'den aldık. Siz de alabilirsiniz.
Hani sen habersizdin? Gördün mü?
Gördün mü?
Hayır, e, bundan bir kere daha almıştık. Aynısı çünkü.
Hemen poşeti gördün sandım. Açtın mı Bella?
Ay kapağı açıldı. Bakmayın, bakmayın, bakmayın.
Kapattık kamerayı çabuk kapatın. Bella sen de...
Tamam, kapattık.
Evet şimdi Beloş'a ver.
Şimdi ben şimdi ay, şöyle bak. Diye at kapağı fırlasın.
Vallahi.
Arkadaşlar ben korkunç bir şey gördüm orada.
Dur şöyle.
Masanın üstünde aç ablacığım bak.
Arkadaşlar göze bakar mısınız?
Ha.
Telefon!
Yaşasın lollipop çıktı evet. Başka ne çıktı? Bir tane e, sticker çıktı. Şöyle al.
Gösterelim kameraya.
Kameraya gösterebilir misin?
Ha, dinozor Belinay dinozorları çok sever.
Ya arkadaşlar dinozorlar Ay, ay şu.
Hadi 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 bunu.
Arkadaşlar dinozorları sadece erkekler sevecek diye bir şey yok yani.
Aa o göz bir yüzük mü?
Yüzük mü? Anlamadım ben de.
Ay yüzük yüzük tabii ki de yüzük.
Evet yüzük.
O sticker'ı da bakalım.
Ver ben açayım ambalajı.
Aa, arkadaşlar bu şişe mi?
Ay.
Çok güzel. Masamıza yapıştıralım mı? Ya da şu ampulümüzün üstüne.
Olur neden olur? Olur. Ee, e, sen çekil.
Ver ver.
Sen
Plastik bir yüzük.
Beloş taksın.
e, abla çekil.
Tak bakalım. Oha harbiden plastik ben bunu şey sanıyordum.
Arkadaşlar evet.
Plastik. Çok güzel.
Yakın çekim al arkadaşlar da şey yapsın.
Artık mükemmel bir tane dinozorumuz.
Arkadaşlar.
Evet.
Benim artık çaycım var.
Ha evet annem ona tacı aldı ama aşağı katta. Lollipop'u yemek ister misin yoksa videonun sonunda mı yiyeceksin?
Ben yiyeceğim ya.
Arkadaşlar açayım. Uy. <laughs> Elim açtı.
Bu slime kremleyip çıkarıp gelelim mi?
Ee, hayır ya gösterelim.
Bella elini koy.
Ama arkadaşlar bir
Olur.
Rengi çok güzel yalnız.
ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Biraz cıvık. Ben ona krem falan katacağım.
Şöyle rengi aşırı tatlı.
Arkadaşlar
Fosfor turuncusu.
Siz onu yaparken ben de şu slime açayım.
Arkadaşlar ciddi olacağım. E, 4 milyoncu da aldık.
Milyon, dört milyon lira mı verdiniz buna?
Arkadaşlar.
Yani 4 milyoncu yazıyor.
Arkadaşlar içinde ne var bakar mısınız?
Ama durun kapağına slime yapışmıştı. Ben aldıktan sonra bir şey yaptım.
Arkadaşlar çok güzel. İçinde ne var?
Oh my god.
Aa yapışkan değil çok.
Evet çok değil evet.
Kamerada pembe gibi görünüyor da fosforlu turuncu.
Arkadaşlar bu arada bizim evde boraks var. Annem dedi ki boraks kat dedim ki anne o kadar da sıvı değil. Al bakalım. Şu çöpleri de alalım.
Erkonemimizden koyalım şöyle. Az kalmış erkonem. Hayır dur dur dur. Şöyle şu kadar çok olmasın. Dur şunu.
İçine doğru bandır. E, Deniz'i çekmiyor bu arada istemiyor Deniz.
Arkadaşlar.
Bir yüzüğü takıp
Deniz burada bunu yaparken biz de yüzüğe bakalım.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. Hani burada çubuk var ya o lollipop'un çubuğuymuş.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Çöpler.
Bu arada yüzük plastik ve de çıkıyor galiba.
Bakabilir miyim? Burası mı?
Evet.
Ha yok orada ışık. Oha e, part, bu ışıklı galiba. İçine bir mekanizma.
Biz sen
Işıklı galiba.
birazdan gel.
Arkadaşlar ay, başladı mı? Arkadaşlar ışık çıktı bakın.
Ben de takacağım.
Tak arkadaşlara göster. Deniz de burada slime'a cebelleşiyor.
Bastırmayın alt tarafta şey var.
E, Olmadıysa Deniz boraksı getireyim.
Yok yok krem şu an yediriyorum.
Çok güzel arkadaşlar.
Deniz hala burada bunu yapıyor.
Ay Deniz patlar yer. Onu masaya çıkarma dur sakın.
Çıkartmayayım. Eğer hiç olmazsa
Boraks getireceğim.
bence sen çok azıcık bir boraks hazırlayabilirsin.
Neyi
Tamam bir slime yapıp geliyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar Esemler aşağı gitti. Slime yapışıyor gibi ama aslında yapışmıyor. Bakın. Ah pardon. Tek elle oynayınca böyle oluyor genelde. Uh. Gıcık şey. Şöyle. Yapıştı. Birazcık Esemler aşağıda boraks sosu hazırlıyorlar. Hadi onlar şöyle bakalım. Nasıl ne zaman gelecekler? Elime yapıştı birazcık tek.
Gelin kapıyı kapatın. Ama gelin karavanı kapat.
Eslem, şş, ablamı çekeceğim.
Ay video mu başlattın?
Şşş.
Ne?
Ablamı çekeceğim, ablamı çekeceğim.
Hayır çekme. Çekme istemiyor Deniz.
Tamam çekmeyeceğim. Ben çekmiyorum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar yapışıyor gibi ama aslında yapışmıyor.
Ay arkadaşlar biraz ılık su getirdim. Çaydanlığın içinde vardı yani semaveri.
Beni hoş gözlüm bir şey taksana.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle yavaş olunca yapışıyor böyle hızlı hızlı bakın batırınca hiçbir şey olmuyor.
Evet arkadaşlar.
Yapışıyor gibi ama yapışmıyor.
Yeter mi Deniz? Şu kadar.
Yeter bence ama tam zaten. Bir toz atayım mı birazcık?
Erir zaten.
Toz pek işe yaramıyor ama.
Yapışmıyor benim elimde yapışmıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu erir.
Arkadaşlar Hindistan cevizi şey.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Toz olunca pek...
Allah aşkına yaptığımız şeylere bakın ya.
Deniz ilk defa kameraya çıkıyorsun.
Ya niye çekiyorsun beni?
Deniz vallahi her şeyi açtık. En baştan başlayamayız. Arkadaşlar Deniz'i ilk defa gördünüz.
Arkadaşlar bakın.
Ee, borakslı su hazır.
Ya. Tik tik tak.
Tamam. Tamam alayım şöyle. Arkadaşlar burada toz olunca içinden erimediği için suyla yapılıyor. Suyla yapın.
Yani e, bir süre söyleyeyim.
Çok az ekledim şöyle.
Evet.
O su bayağı sıcakmış.
E, yani ılık. Oldu mu?
Şu anda oluyor gibi.
Bir ben de elleyebilir miyim?
Öyle ama su hala üstünde su kalmış değil mi? Şöyle sulu.
Abi bir şey olmaz ama arkadaşlar kıvamı çok güzel. Yani şimdi şey diyebiliriz 4 milyoncudan aldığınız şey ne kadar iyi olabilir. Ama güzel.
Ya ona bakarsanız tutkal da 4 lira, boraks da 5 lira falan. Yine 10 lira yapıyor.
Arkadaşlar bu arada biz bu boraksı birkaç kere kullandık arkadaşlar. Yani bu üçüncü slime'ım.
Bir tane...
Üç, üç kere kullandık bunu. Üç beş kere.
Hayır. 3 kere kullandık ama her
Dört.
Arkadaşlar bir de tutkalsız, tutkalsız da kullanıp da boraks kullandığımız şeyler de oldu.
yaptığımızda da 3-4 tane slime yaptık.
Tabii o zaman bilinen kanalı yoktu.
Arkadaşlar bu arada bir Eslem'le biz de kanal açmamızı istiyorsanız.
Beğenmeyi unutmayın ve abone olun arkadaşlar.
Ama son çekmeyi
Bence bunu artık çıkartabiliriz.
Ee,
Dur ilk önce
unutmayın.
mas bir de masaya Bekleyin şunu yere koyalım.
elimize krem sürelim. Şunu şöyle sür.
Hadi piyo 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 piyo.
Bunu masaya harcadığımı annem görmesin.
Ya ama yapışmaması için.
Evet masamızda. Şimdi geri kalanını da elime sürdüm. Esem sen de eline sür.
Olur.
Ya elimde şöyle şey slime'lar kaldı anlamadım.
Ee, ama şöyle çok güzel. Aa çok güzel. Şimdi çıkar.
Çıkaralım dur.
Sen çıkart. Elime ben çok süremedim.
Sürsen. Çıkmıyor. <laughs> Kabına yapışıyor.
Ee, elinde krem varsa kolay çıkar.
Hayır kabından çıkmıyor.
Hmm.
Uzun süre, uzun süredir kabındaysa yapışmış olabilir.
Ha çıktı.
Arkadaşlar burada pembe rengi de vardı. Gönlüm pembeye gitti ama bunu aldım.
Bu fosforlu turuncuyla.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Şu an şu masa yapışıyormuş gibi duruyor.
Ne arkadaşlar bakar mısınız?
Yapışmıyor mu dedim.
Hayır.
Pembe, yeşil, mavi ışıkları
Ha, İçinde parçacık parçacık şeyler var.
Erimemiş borak.
rengarenk arkadaşlar.
Ha toz koydum ya.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Aa eriyor.
Rengarenk ışık var. Çok şirin.
Arkadaşlar bu arada Belinay'ın kanalında sanki bir olur.
Biz bunu bence ikiye bölelim. Ben şöyle küçük bir parça alacağım kendim.
E, elime boraksla su süreceğim.
Belinay'ın kanalı.
Belinay'ın kanalı biz pek konuşuyor olabilir ama arkadaşlar yani Belinay'ın konuşması çok tatlı ama biz de ona yardımcı olmak için tabii ki de biz de konuşuyoruz.
Şimdi abla git dönüşeceğim.
Arkadaşlar telefon çekmeyi de unutmayın tamam mı? Tableti çekmeyi unutmayın.
Diyor.
Miko, Migros'ta telefon alabilirsiniz.
Arkadaşlar.
Tablet alabilirsiniz. Migros'ta hadi gidin de alın da eve girebilirsiniz.
<laughs> Belinay hayırdır biz sponsor muyuz?
Ya, ya mutfak da alabilirsiniz, ev alabilirsiniz, kule
Arkadaşlar.
Migros'ta ev satılıyormuş
alabilirsiniz.
Belinay'ı Belinay küçük olduğu için dediğini anlamıyor olabilirsin.
arkadaşlar.
Diyor ki gidin Migros'ta ev alın. Gidin kendinize telefon, tablet alın. Sonra da video çekip bize atın diyor.
Arkadaşlar gidin de Arkadaşlar siz de bunu almayı unutmayın.
Tuna Bey geliyorsa bittik. Arkadaşlar bu yapışıyor bana yavaş oynadığım için.
Biraz hızlı oynamayı seviyorum.
Videolarda görüşürüz.
Ya aynen ya birazcık daha boraks eklesek.
Aa, hayır demeyeceğim. Evet de demeyeceğim. Ya da koyalım.
Karar.
Benim elime yapışmadı.
Hay hay oynayınca böyle el, bak masanın üstünde hay tabii ki de yapışmıyor.
Aa arkadaşlar erimiş. Aşağıya koy. Beyler el sen elini sürme ablacığım.
Bu arada bak şuna sürelim şöyle.
Biz birazcık buraları toparlayalım geliyoruz.
Hayır dur başlatma.
Evet arkadaşlar başladık.
Başlatma.
Dur arkadaşlar hemen geliyoruz.
3.
Arkadaşlar slime çok güzel oldu ve ben altına yüzüğü sakladım.
Evet arkadaşlar abla bir beni çeker misin? Yakın çekim al ama yakın çekim.
Temizlerim ben bunu.
Susun.
Neden? Neden?
Arkadaşlar bu arada şey diyebilirsiniz ablanıza niye oynatmıyorsunuz ya Melis ablama.
Arada slime koyalım.
Ablam kamera arkasında oynuyor. Durunca da oynuyor.
Ve Belinay da slime'la oynamak istemedi elime yapıştırdı.
Elime yapışır diye evet.
Bu arada slime'ın
Hayır ben oynamak istedim arkadaşlar.
Ne? İstiyorsan verebilirsin
Kızım aa, o zaman ablacığım söylesene sabahtan beri soruyoruz sana.
Arkadaşlar slime'ın kıvamı bayağı iyi oldu. Şöyle göstereyim. Abla gel. Karşı tarafa geç bir.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakar mısınız?
Yanlış yere yaptım. Tam tersine doğru ses yedi.
Şimdi arkadaşlar sıra bende. Ay Belinay al ablacığım. Arkadaşlar sıra bende.
Tamam.
Şimdi yaklaşın susun.
Tamam sustum. Aha ben sana dedim. Hızlı oyna hızlı oyna. Ya bu slime sana yapışmıyor. Belinay yapışıyor. Sen niye hala oynamak istiyorsun ki ablacığım?
Ay.
Beni oynamak istiyorsan söyle ben sana oynatırım. Belinay.
Evet arkadaşlar buraya gelin.
Tamam ben yavaş yavaş oynayayım ya.
Tut ucu. Hah. Belinay tut ucunu bak çek.
Ama burayı da çek şimdi en güzel yerine abla uzaklaş. Ben ka- yakınlaştırdıkça sen uzaklaş.
Al oyna ver uşu. Bak ben küçük bir parça alayım. Al, al oyna.
Benim yapıştı ya.
Şimdi arkadaşlar en güzel yer geliyor. Hazır mısınız?
Ya arkadaşlar tırnağın ucuna slime değilse diyor ki elime yapıştı. Bu ne biçim?
Belinay'ın üstü battı yalnız.
Belinay lollipopunu buraya koyamazsın. Kirlenir.
Belinay üstüne sürme. Sen biraz al şu slime parçanı.
Bak bu.
Oynamasın o.
Hay oynasın onun videosu.
Ya üstüne batırıyor.
Arkadaşlar ya bu ne ya?
Bir dakika biz Belinay ile ilgilenip geliyoruz.
Arkadaşlar şimdi slime'ı açacağız. Bence ilk önce ben patlatayım.
Tamam benim için fark etmez. Yakın çekim al.
Bayağı bu arada küçücük paketin içinden bayağı slime çıktı.
Abi üttünüz. Emir bu gitti ne yaptın sen?
Abla getir. Getir kamerayı.
Oo.
Şurada bu boraks var onu da al.
Şöyle.
Bir, bir şey olmaz yani katılaşmaz o kadar. Çünkü yoğun bir kıvamı var.
Arkadaşlar bu arada kameradan çok fazla ses çıkam çıkamamış olabilir.
Abla oturabilirsin.
Belinay.
Dökülmedi, dökülmedi.
Şu an.
Al şunu ya. Melisa dökülüyor ver şunu.
Melisa dökülüyor. Evet şimdi arkadaşlar sıra bende ben patlatacağım. Düzgün aç bak. Baloncuk yapalım mı uçurtma?
Aa, pek olmadı.
Bir şey olmaz.
Tekrar.
Şşş, Beni sus.
Bu daha güzel patladı. Umarım kamerada da çıkıyordur sesi.
Arkadaşlar benim slime adına en çok yapmak istediğim şey şu arkadaşlar.
Şey
Şöyle patlattık ya.
tıraş köpüğü almışız gibi oluyor.
Ay, arkadaşlar burada tıraş köpüğü koyacaktık ama önceki yaptığımız slime tıraş köpüğü koyduğumuz için sonradan çok katılaştı.
Yani küçüldü.
Yani küçüldü ve katılaştı.
Evet arkadaşlar bence bu videonun burada sonuna gelelim.
Olur.
Belinay, Belinay kanalımıza abone olun de hadi ablacığım.
Yeni arkadaşlar
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarda görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar biz videolar çekmeye devam edeceğiz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.